Merhaba Halit, hoş geldin.
Hoş buldum. Öncelikle selamünaleyküm.
Bu- Bugün ne anlatıyoruz?
Bugün dershaneye gitmeden
Tabi bu arada İmam Hatiplidir kendisi.
evet.
Evet, artık İmam Hatip Ortaokul'dan mezun oldu. Anlat bakalım. Ne anlatacağım bize?
Ee, bugün size L G S'de dershaneye gitmeden nasıl çalıştığımı, soruları kağıda işaretliyordum. Şu an mesela burada kitaplar var.
Ha, bu çözdüğün sorular. Şöyle.
Bunların hiçbirini işaretlememişim. Hepsini bu kağıtlara işaretlemişim.
Şöyle aç bakın, göster. Burada yaklaşık kaç bin soru var?
Yaklaşık olarak on üç bin soru, on dört bin sekiz yüz dokuz yüz soru arası bir şey.
Şu da şey, senin L G S kitapçıkların.
Bunlar da L G S kitapçıklarım. Bu gerçek sınavdaki benim çözdüğüm kitapçıklar bunlar.
Evet. Tamam. Şuna da çözdüğün denemeler. İlk nasıl başlamışsın?
Evet, bunlar,
Yani baya kötü bir başladın.
evet, bayağı çok kötü başlamıştım. Ee, e, yani burada şey var mesela. Burada bir tane çok kötü bir tane şey var. on sekiz virgül yirmi beş net yazıyor. on sekiz virgül yirmi beş. Ondan sonra
on sekiz netle başladık.
evet.
altmış yedi netle bitirdik yani sınavları.
Evet. Tabii ben evde kendi yaptığım denemeleri baz almıyorum. Okulda yaptığım denemeleri baz alıyorum. Çünkü evde ruh halim fa- farklı, streste değilim. Mesela bizim okulda bir anda yapıyorlar denemeyi. O an strese giriyorsun, sınav stresini yaşatmak için.
Evet.
Öyle yapıyorlar. Onlardan şu ana kadar en yüksek aldığım üç yüz doksan ama L G S'de de dört yüz yirmi aldım. Evde yaptığım denemelerden en yüksek dört yüz elli puan almıştım.
dört yüz, he, dört yüz kırk sekiz miydi?
dört yüz kırk sekiz dört yüz elli arası bir şeydi.
Okuldakinde
Okuldakinde üç yüz doksana ulaştım.
üç yüz doksan da değildi. üç yüz seksen dokuz.
üç yüz seksen dokuz virgül doksan üç.
Evet.
Öyle bir şeydi. Dur.
Türkiye genelde.
Burada yazıyor mu ona bakayım.
Ama üç sefer okul birincisi oldun.
Evet.
Son denemede de okul birincisiydin.
Doğru.
Aslında beklediğimiz bir puan da onu da getirdin. Ama
Mesela şurada benim evde kendi yaptığım denemeler var. <clears throat> İlk denemem otuz net iki yüz yetmiş iki puan. En yüksek yaptığım deneme yetmiş iki net dört yüz kırk sekiz puan.
iki bin yirmi ikide yüzde üçe giriyordu. iki bin yirmi üç tabii ilk dönemin konuları olduğu için daha kolaydı. Ama bu sınav yani İngilizcesi kolaydı, matematiği kolaydı. Feni orta zorluktaydı. Ama inkılapla Türkçe çok zordu.
Türkçe <laughs> ters köşe yaptı.
Evet. Abi ben size L G S'de netlerimi de söyleyeyim. Burada yazıyor muydu?
Orada yazıldı galiba işte.
Burada tam yazıyordu değil mi?
Da Türkçe on beşe beş.
<clears throat> Tamam, burada tam yazıyor. Türkçem on beşe beş. İnkılabım altıya dört. Bu ikisi zaten çok zordu. Bunlar eleyici olacak denildi. Dinim dokuza bir kolaydı. İngilizce ona sıfır kolaydı. Yani bütün öğrencilerin bence o kadar da fazla şey, yap şey yapmadığını düşünüyorum. Onları. Matematik bir tane soru çok kolaydı mesela. Benim sekizinci sınıftan beni dinleyenler varsa mesela şöyle bir soru vardı.
Rasyonel.
Hangi, aşağıdakilerden hangisi irrasyoneldir?
Ya ama bence bilerek sormuşlardı o kadar kolay.
Burada mesela.
Yani çok da abartmamak lazım.
Bir dakika. Nerede? Sorular çok kolaydı mesela. Mesela bakın. Şurada. Okunuyor mu?
Evet.
Aşağıdakilerden hangisi irrasyonel bir sayıdır? Yani çok kolay bir soruydu bu. Eğer sekizinci sınıftan beni dinleyen varsa yani bu sorunun kolaylığını anlayabilir. Hani matematik kolaydı. Şu yedinci soru kolaydı.
Fende bir soru vardı, tartış, tartışılıyor şu an A mı cevabı C mi diye. Ona ne yaptın?
Hangi soru?
Fende bir böyle halat şeklinde bir soru vardı ya.
Palanga.
Palanga mıydı? Var mı sen doğru mu yapmışsın, yanlış mı yapmışsın?
Şu soru mu?
Evet.
A. Değil, B yapmışım ben.
B. <laughs> Sen var ya ikisinde de.
İkisi de değil. Ama bu soru çok garipti. Bayağı garipti yani.
Aslında ilk şeyde başladı matematik kaç tane net yapıyordun? Bir tane mi? Bir tane bile çıkmıyordu. Eksideydin. Matematikte
Evet, bir ara eksiye düşmüştüm.
evet on dört matematikle tamamladık.
Evet, okul denemelerinde rekorum on dokuza bir.
Evet.
O benim rekorum.
Ama başta dedim ben yapamam, edemem.
Ondan sonra
Vazgeçmeye çalıştın, sonra tekrar kararlı durduk. Sen ikna oldun.
evet,
Bu süreçte tabii çok gelgitler yaşadık.
evet,
Halit e, şeydi, ben yokken işteyken kendisi maalesef düzgün çalışmıyordu.
Bunu burada söylüyorum.
Evet.
Birkaç sefer hile yaptı. Cevapları alıp yazıyordu doğru diye. <clears throat> Ama ben eski bir öğrenci olduğum için benden kaçmaz.
Orada şey falan.
Yani en ufak bir hilesini yakalıyordum.
Sen eski öğretmensin tabii.
Tabi bazen sesimi etmiyordum. Diyordum bakayım devam edecek mi etmeyecek mi? Aslında bunlar da bir tecrübedir. Yani yanlışı gördüğün zaman doğrunun kıymetini biliyorsun.
Evet.
<clears throat> Yanlışla bir yere gidilmez biliyorsun değil.
Evet.
Yani bugün ona devam ettirseydin. Hatta ilk bir buçuk ay biz bir kitap çalıştık. O bir tane kitap vardı, hatırlıyor musun?
Evet.
Şu an neredeydi onu ki?
O kitap gitti şu an.
Birine mi verdik onu? Ne yaptık? He, başka bir öğrenciye verdik.
Şey,
Biz kitapları çizmiyoruz arkadaşlar. Cevapları yazıyoruz.
ee, yani
Cevapları yazıyoruz üstüne. Şeye, o kağıdı göster bir.
şu kağıdın üstünde değil mi?
Evet, mesela orada çözdüğümüz bir kitabı da ver bakalım.
Şöyle.
Bak şurada cevaplar var. Görüyorsunuz. Yani on dört bin tane soru çözmüş. Şu şekilde. Aslında beni dinleseydi elli bin soruya giderdik de kaytarıyordu maalesef. Yapacak bir şey yok. Şöyle bakın.
Normalde bu cevap anahtarı kapalıydı.
Şöyle yazıyoruz. Yanlış yaptı. Bir daha bir daha bir daha bir daha çözüyor. Ta ki testin tamamını doğru cevaplayana kadar. Şu şekilde bakın.
Normalde bu cevap anahtarı kapalıydı. Sen açmışsın herhalde.
Şu mesela ver onu bana. Yok zımbalı. Ama bak. Şu cevap, cevapları koparmıştım böyle. Bakın şu şekilde.
He, e, e.
Şu şekilde kopardım cevapları. Bendeydi. Telefona fotoğraf çekmiştim. Burada Halit testleri çözünce ben buradan bakıyordum, kontrol ediyordum.
Burada
En son bu kitabı başka yedinci sınıftakilere vereceğiz şu an. Allah tekrar kullansınlar diye. Yani şöyle şekilde bakın hiçbir şekilde çizilmemiş arkadaşlar.
başka bir tane daha kitap vereyim.
Yani asıl geri dönüşüm o, başkası da kullanabilir. Matematikte bile yok yani. Bakın. Hem bu öğrenci yazmayı da öğreniyor, öğreniyor. Tamam. Ha, gerek yok da hepsi aynı.
Matematikte vereyim mi?
<clears throat> Yani çok fazla kitap çözmedik aslında. O kitaplar da o kitapların iki tanesine hiç bakamadık. Zaman kalmadı. Neydi o kitapların şey?
Bu ha?
O ki hangi neydi o, ne yayınıydı o?
Tonguç.
Tonguç'un yayınıydı. Ona hiç bakamadık. Yani kitap fazla kaldı. Maalesef iki tane kitaba hiç bakamadık.
Evet.
Tarihi bitiremedi. İngilizceyi bitiremedi. Yani e, inkılap tarihi İnkılap tarihiyle şey sadece yarım kitap bitirdik aslında.
Dini bitirdim.
Çok bitirmedik. Aslında biz burada e, çalışma tekniğinin nasıl olduğunu öğrendik.
Evet.
Çok faydalı. Hedefimiz dört yüz üzeri bir puandı. Bizim işimizi görüyordu. Nitekim Aha şurada. Neye? Geçen sene ee, geçen sene Eylül'ün okullar açılmadan Ağustos'un sonlarında oraya gittik.
Otomotiv Endüstri İhracatçılığı. Evet.
Bizzat okulu gezdik. Türkiye'nin en iyi otomotiv okulu. Ee, bir kaza bela olmazsa orası tutacak.
Sen hatta bunu bu videoya bilgilerini de koyarsın.
Halit o,
Kaç puan, kaç
ya o bulunur internetten.
onu koyarsın.
Bulmak isteyen bulur.
Evet.
Bizim hedefimiz oraydı. Orayı tutturduk inşallah.
İnşallah.
Tabii şu anki <clears throat> yüzdelik dilim geçen sene göre on iki buçuk falan da ama iki bin yirmi iki ile yirmi bir arası bir şey olacak. Muhtemelen yüzde altı falan bir dilime giriyoruz. Öyle düşünüyorum. Ee, ya da en fazla yüzde yedi olur. Bu okulda zaten yüzde en son yüzde on iki ile kapatmış.
Evet.
Ee, yani şeyde hatta iki bin yirmi ikide yüzde on dört ile kapatmış. Ee, bakalım inşallah hayırlısı olur. Bu arada dershaneye gitmedin.
Hiç.
Evde çalıştık tamamen. Okuldan geliyordu. Saat beşten ona kadar soru çözüyorduk. Sadece soru, konu da çalışmamışız.
Evet.
Konu monu yok. Bütün kitaplarımız
Konu ilk başta bir matematik konularına baktık. Onun dışında.
matematik. Onda hangi kanaldan baktın?
Onda eee, partikül matematik.
Partikül matematikten sadece.
İşe yarıyordu. Cidden işe yarıyordu.
Ama o süreçte ben de matematik çalıştım. Ben de unutmuştum tamamen.
Evet.
Ee, seninle beraber çözdük. Hatta çoğu soru çözemiyorduk. Hatırlıyor musun?
Evet.
Sağda solda başkalarına e, WhatsApp'la şey yapıyorduk. Görüntülü arıyorduk. Halbuki şu an çok <laughs> basit sorularmış. <laughs> Evet, komik komik. Ama neyin katkısı oldu? Ee, bir ay kadar şeye gittin. Bu e, neydi?
Yanda eee neydi?
O bir tane hafta hafta sonu milli eğitimin kursları oluyor ya.
Evet.
Oraya gitti bir ay kadar. <clears throat> Onun derse değil de yani şeye çok katkısı oldu. Bu nedir ismi?
Çalışma.
Yani motivasyon. Bayağı çok motivasyona etkisi oldu yani.
Evet. Evet.
Mesela ondan önce çok moralsizdin diyordun. Moralim yok falan. Hani inancın yoktu.
Evet.
Oraya gittin, oradaki arkadaşları gördün. Hatta şeydi, biz ikinci dönem falan gittik. Hoca dedi ki siz kayıt yapmamışsınız. Normalde alamayız dedi ama neyse dedi. Allah razı olsun Milli Eğitim'de.
Gayri resmi olarak.
Gayri resmi olarak, resmi olarak gitme. Gayri resmi olarak gidiyorduk. Çünkü artık her okulda yoktu. Bazı okullarda olduğu için bize, ben hiç bilmiyordum. Ben zannediyorum sizin okulda var. Diyordum buradan oraya kim gidip gelecek her gün şey için.
Aslında bizim okulda yok. Burada o.
<clears throat> Ne yan tarafımızdaki okulda varmış hemen evim burada.
Burada var. Evet.
Çok faydası oldu. Başka O, o motive ondan sonra baya motive oldu. Baya güzel yani.
Evet.
O birincilikler oradan sonra başladı. Ha desen ders olarak ders olarak bir katkısı olduğunu pek düşünmüyorum ama bazen soru moru çözüyorlardı. Çoğu zaman hoca diyordu, biri diyordu ben hastayım, biri diyordu bilmiyorum benim işim çıkmış, taziyem var, cart curt derken aslında <laughs> bizim eğitim sistemine benzer.
Ders olarak hocalar gelmiyordu.
Ama bence şey açısından iyi böyle. Ortak başkalarını da gördün orada. Mesela Merkez İmam Hatip öğrencileri mesela.
Evet. Merkez İmam Hatip öğrencileri
Orada sen diyordun herhalde ben el tokadını yemeyince kendi tokadımı balyoz zannediyordum.
çok çalışıyor. Hı hı.
<clears throat> Ha bu süreçte çevremizden dershaneye gidenler oldu. Sizin okuldan da var mıydı?
Tabii ki de onlar benden düşük aldı. Hatta biriyle görüştüm.
Baya baya düşük aldılar.
Görüştüm hatta matematikten kaça? dokuza altı yaptı.
Evet.
dokuz doğru altı almış.
Sizin okuldaki he kaç puan almış toplamda yani? Var mı bilgin?
Yani o kadarını bilmiyorum dedi. Tam bakmamışım da dedi.
He,
Türkçe, Türkçesini söyledi. Türkçesi kaça kaçtı? Türkçesi on üçe yedi idi.
on üçe yedi. Evet, bu süreçte ya Allah nasıl desem yani amacımız dershaneye gitmeden aslında bir nevi bunu kanıtlamak bir niyetimiz de vardı.
Ya on üçe yedi.
Çünkü dershanenin birinci gösterdikleri zaten geçmişten hep birinci olanlardır. Yani biz, biz şu anda Halit'le beraber bu sene sıfırdan yüze çıktık. Yani yüze çıkamadık ama doksan beşlerde falan, doksan yedilerde şey doksan beşlere falan geldik. Sıfırdan doksan beşe.
Evet.
Ama dershanedeki öğrenci zaten doksan beştir. Dershane onu yüze çıkarıyor en fazla yani.
He.
Ya da doksan yediye çıkarıyor. Ee, bunun dershanede böyle kapasitede olduğunu zannetmiyorum.
Mesela bir tane şey isim vermeyeyim. X dershanesi mesela şeyde birinci olanları getirip kendisi yaptırmış gibi gösterenler de var.
Evet. <clears throat> Var var öyle çok.
Ondan sonra cidden yapan var. Cidden kendisinden birinci çıkan var. Mesela bu
Ama şöyle zaten onu ücretsiz okutuyor. Diyor ki sen gel benim reklamım olsun. E, dışarıdaki veliler diyor ki ola bu dershaneye gidenler birinci oluyor. Halbuki dershane zaten birincileri getirmiş oraya. Yani başarılılar orada. Hatta sınav günü sınavın şeyinde çıktın. E, birinci oturum bitti ya, hatırlıyorsun.
evet.
İşte orada bir çocuk vardı. Bingöl'de birinci olmuş.
Birkaç kez.
He, bir kez yok en son bir sefer bin- birinci olmuştu. Onunla sohbet ettik. Diyor, o da Türkçeden bahsetti. Kötü geçti falan. E, Halit'le konuştuk. Halit dedim senin muhtemelen dört yüz otuz bir puanın gelecek dedim. Yani daha birinci oturum bitmiş.
Ye-
Yani şeyde biz biraz soğukkanlıyız. Yani, yani sınav heyecanıdır, şudur budur. Yani çok olmuyor.
Biraz oluyor ama çok olmuyor.
He yani öyle sınava başladığın gibi heyecan bitiyor ya. Titreyen, zangır zangır titreyenler, ağlayanlar falan filan.
Evet.
Ya biz gelmese de çok önemli değil bizim için. Biz istediğimiz hedefe ulaşırsak ulaşır. Ulaşamazsa canımız sağ olsun yani. Öyle çok da şey yapmıyoruz.
Evet.
Ee, ama ciddiye alıp tabii bu bir emektir, bir yolculuktur. Şimdi tercih süreçlerine geldik. Okulumuzu bakın orada fotoğraf çekmişiz. Ziyaret ettik. Oradaki hocaya dedik, bekçiye dedik seneye geleceğiz. E, kayıt yaparken bizim fotoğrafımızı çekeceksin. Hayırsız bu fotoğrafı bekçi çekmişti.
Evet.
Okulun bekçisi.
Hatırlıyorum.
Teşekkür ettik. Bize sağ fotoğraf çekti bizim.
Tam şu sandalyede oturuyordu.
İstanbul'dan gittik. Oraya okulu ziyaret ettik. Bir de geri döndük İstanbul'a.
<laughs> Oradan da tekrar eve döndüm.
Ama iyi ki gitmişiz ha. Yani o biraz eee, şey oldu.
Evet.
Bizim için bir yüklü ma- masraflı ya da zaman şeyi oldu ama iyi ki de gitmişiz, görmüşüz. Çünkü görmeden bazen dokunmadan hissedemiyorsun.
Evet.
Dedik seneye geleceğiz. Tekrar bizim fotoğrafımızı çekeceksiniz. Tabii belki dalgaya falan zannetti ama biz ciddiydik.
Evet.
<laughs> Şimdi, şimdi gidince anlar.
<laughs>
Hatta oradaki hoca biriyle görüştük ya, hatırlıyorsun. Motor atölyeleri geziyorduk.
Evet.
Dedi ki bilmiyorum İzmir'de mi bir okul var? Bir yerde bir şey var dedi. İsterseniz oraya da gidin falan hani e, belki şey zannet ciddiye almadılar bizi.
İnanmıyorlardı belki bize.
Ama biz dedik geleceğiz. İnat ettik. <laughs> Başardık yani.
Umarım geleceğiz yani.
Artık tercih dönemlerinde yirmi sekizinde inşallah nasip olursa gene nasiptir yani biz demiyoruz. Ama ikinci şey var, sonra araştırdık, uçak teknisyenliği diye liseler var aslında.
Evet.
Onlar olabilir, belki ikinci tercihimiz olabilir. Aslında uçak daha iyidir de uçağın da ama şeyde özel sektörde kendi işini yapabilme şeyin yok. Mesela burada devlete giremesen bile veyahut da bir kurumda çalışmasan bile gider sanayide bir yer açarsın yani. Çok kaliteli güzel bir yer açarsın.
Evet.
Katkısı var yani. Ee, nitekim e, ama o uçağın öyle bir şeyi yok yani. Uçağın hangi parçası, hangi uçak gelip sana <laughs> tamir olacak? Yani şey de öyle, sağlık da düşündük sağlığa gitsin mi diye. Sağlıkta da devlette girdin girdin giremedin. Yani özel sektör para vermiyor.
Kalıyorsun yani.
Asgari ücrette yukarı vermiyor.
Evet.
Riskli yani hemşire memşire olmak.
Evet.
Tabii biz bunu lise düzeyinde söylüyoruz. Yani bunun daha üniversitesi okunacak, mühendisliği okunacak falan filan. Şimdiki aşama biz böyle adımları sağlam ata ata gitmeye çalışıyoruz.
Evet.
Ee, İmam Hatip aslında İmam Hatip'e de gitmesini istiyorum ama hepsi bir arada olmuyor. Çok on tane karpuzu bir şeye sığdıramıyoruz.
En azından ortaokulu İmam Hatip okudu. Liseyi de aslında güzel bir imam çıkardı senden. Bilmiyorum, onda üçüncü.
Ee, bir ara videosunu paylaşmıştım. Şu an en çok izlenen video herhalde.
Evet, onu da İmam şeyde İmam Hatip'te üçüncü, dördüncü belki şeye alırız.
Evet.
Tercih sırasını alırız. O zaten her halükarda tutuyor.
Evet.
Sağlık var. İmam Hatip, otomotiv, uçak yazacağız. İkinci sıraya falan gelmese.
Bir de benim istediğim bir yer var. Fen lisesi olur.
Ankara'da bir uçak yeri var. Belki orası olur. Orası muhtemelen olur. Ama bizim gideceğimiz yer yatılı olması lazım. Yatılı yani pansiyonlu olacak ki. Neyse, e, durum böyle arkadaşlar.
Evet.
E, hedefimiz büyük. İnşallah Allah nasip eder.
İnşallah.
Halit bu süreçte çok yol kat edecek. Aslında Halit'i ben anlıyorum. Çünkü biz de bu süreçlerden geçtik.
Evet.
Tabi burada şu an Halit'in avantajı nedir? E, bilinçli bir aileye sahiptir. Yani eğitim konusunda. Hani zeki insanlar değiliz. Bizim süper zeki insanlarız. Öyle değiliz yani. Biz de orta halli devlet memuru bir aileyiz yani. Ama biz sıfırdan gelmişiz. Yani eksilerden gelip o hale gelmişiz. Halit'in cebinde harçlığı var. Ondan sonra baksana kilosunu da almış. Yani yemesi, içmesi, odası var, bilgisayarı var. Bakın orada şu direksiyon setini göstersene. Bu kaç lira bu? yirmi bin lira şu anda. Ha. He.
Zamanında dört bin liraya almıştım.
Yani yirmi bin lira şu an direksiyon seti. Bakın. Zaten arabalara meraklı. Bakın pedalı bile var. Gaz şu altta var. Normal araba gibi kullanabiliyorsun. Bunu göstersene. Göster bak. Normal gaz pedal şeyi var bak. Yukarı kaldır. Yukarı kaldır şey. Bak bunda gaz pedal şeyi var. Aynı normal araba gibi kullanıyorsunuz. Ondan sonra tamam yerine koy. Evet, bu süreçte şu an araba kullanabiliyor kendisi.
Evet.
Ondan sonra manuel vites e, otomobil kullanıyor, motosiklet kullanıyor, bisiklet kullanıyor. Yani inşallah güzel bir yola çıktı.
Tabii ki de trafiğe kapalı alanlarda.
Tabi tabi trafiğe kapalı. Şu an on sekiz yaşına gelince inşallah ehliyet alacak.
İnşallah.
Evet, senin şeylerin ne? Bizden memnun musun değil misin? Bu sefer biz senden pek memnun değiliz açıkçası yani. <laughs> Ya sevgi olarak memnunuz. Hiçbir şeye değişmez. Ama bu ders çalışma sürecinde beni dinleseydin, yani benim talimatlarımla devam etseydin dört yüz altmıştan aşağı kesinlikle almazdın. O birkaç tane kaçırdığın soru da hatta sana dedim Halit, bak şu testleri iyi yap, bunlardan sen muhtemelen açık vereceksin.
Evet.
Nitekim öyle oldu yani. İngilizce zaten şey bekliyordum.
Full.
Full bekliyordum. Din de full bekliyordum.
dokuza bir.
İnkılap tarihi o kadar dedim yanlış çıkar ama o kadar tahmin etmiyorum. Türkçe korkuyordum. Türkçe'de diyorum, Türkçe'de fenden yanlış çıkmasın. Matematik hatta süper matematik bilmiyoruz. Onun için o normaldir yani onu. Evet, buyur. Sıra söz sende.
Yani sen her şeyi anlattın zaten, bana bir söz kalmadı. Bırakmadın bana, söz bırakmadın. Ne anlatayım
Ne olmak istiyorsun? Hedeflerine ulaştın mı değil mi?
yani? Hedeflerime, tercih dönemine baktığım zaman ya ulaştım ya ulaşmadım. Tam şu an belli değil. Tercih dönemleri gelsin. Bir puanım, yüzdelik dilimim açıklansın. Ondan sonra tercihimi yapacağım. Gideceğim, okuyacağım. Meslek sahibi olacağım.
Adam olacağım diyor.
Adam olacağım.
Yeni hazırlananlara bir tavsiyem var mı?
Yeni hazırlananlara tavsiyem kesinlikle böyle çalışmanız yani.
yedinci sınıf.
O kağıt nerede mesela? O kağıdı versene.
Şunu mu?
Şimdi evet. Şu kağıda işaretleyin yani. Kitaba asla işaretlemeyin. Çünkü onu tekrar kullanabilirsiniz. Başkası kullanabilir. Böyle daha akılda kalıcı oluyor yani. Test ettim, kendim gördüm. Daha akılda kalıcı oluyor.
Hiç konu çalışmadı. Sadece başlangıçta matematik çalıştı.
Evet. Sadece başlangıçta matematik.
O da hiç bilmediğimizden.
Evet.
Onun dışında hiçbir dersin hiçbir konusunu çalışmamışız.
Evet.
Sorudan başlamışız, soruyla bitirmişiz.
Evet.
Evet, ben bunu şuna benzetiyorum, bu ders çalışma tekniğini. Ee, şimdi birine araba kullanmayı saatlerce, günlerce anlatın. Eğer o kişi araba kullandırtmazsanız hiçbir şekilde araba kullanılmaz. Hiç araba kullanmayı anlatmayın. Nasıl kullanır? Direksiyon başına oturtun. Başlasın, kendisi öğrensin. O hiçbir zaman unutmaz onu.
Evet yani.
Evet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Yani kanala abone olun diyeceğim. Like atın diyeceğim. Yani bu, bu kadar bir şey yani. Bir de zil var yanda. Zil var değil mi? Zil var yanda. Onu açın. Bildirimlerden haberdar olmak için. Ki zaten ayda yılda bir video atıyorum. Onu da bildirimini alın yani bir zahmet. Neyse benim diyeceğim bu kadar. İnşallah istediğim lise gelir. Burada. Yani hayırlısı olsun diyorum. Yeni çalışan, yeni çalışmaya başlayanlara başarılar diliyorum. İyi günler diliyorum.
Bay bay.
Bay bay.